Amin.
Ben suyu geçene kadar kaçtı gitti.
Tasa etme Kadı Efendi. Elinden kaçsa dahi kaderden kaçamaz.
Ama suratını gördüm. Mıh gibi çakılı aklımda.
Gördüğün kişi katil ise kader onu bulacaktır.
Gözümle gördüm derim sana.
Ya benim şu fersiz gözlerim sende olsaydı, çoğu zaman secde ettiğim yeri görmem, taş mıdır, toprak mıdır?
Sen kadıdan yana mısın, katilden yana mı ihtiyar?
Ne kadıdan yanayım, ne katilden yana evlat. Hakikatten yanayım bir tek.
Ve hakikatte katil olmasa neden kaçsın?
Sen neden üstüne vardıysan ondan kaçmıştır.
Benim vazifemdir.
Senin vazifen kadılık etmektir. Belki de onun vazifesi kaçmaktır.
İyi konuşursun. Belagatin kuvvetli. Bir de mürekkep yalamış olsaydın, şimdi baş müderrisi olurdun Karatay'da.
Yolumuz burada ayrılır Kadı Efendi.
Bu kez kesin olarak ayrılır yollarımız dersin ha?
Ayrılsa da tektir yol.
Bilmez miyim? Onu tecrübe ettim. Hele bir varalım, şu katil ile başlayalım vazifeye.
Hadi bize eyvallah vakiti. İşin gücün rastgele. Allah vazifende muvaffakiyetler nasip ede.
Amin.